Alıştı mı takım? Yani artık ilk zamanki gibi mi hissediyorsunuz? Mesela son maçta localarda taraftar vardı ama oradaki taraftarlar sesleri daha net duyuluyor. Mesela ben orada bazı oyuncuların olumsuz etkilendiğini fark ettim. Yani taraftarların tepkisi karşısında yedekteki ısınan oyuncular bile biraz tepkiliydi yani taraftarların aşırı tepkisine. Nasıl seyircisiz oynamak? Buna alıştı mı takım ya da siz?
Yani şöyle diyeyim, biz milli takım olarak Rusya'da deplasmanda oynadığımız maç seyirciliydi. Gerçekten seyirciyi özlemişiz yani. O o gürültü bile sizi motive ediyor. Ee, konsantrasyonunuzu sağlamaya çalışıyorsunuz o gürültüyle birlikte. Ee, Trabzon, biz taraftarlarımız bizim için çok itici bir güç. Yani hele ki yerli oyuncular için çok büyük bir güç. Ee, ben açıkçası çok özledim ve hala alıştığımı düşünmüyorum. İnşallah bu pandemi süreci geçer ve taraftarlarımız bizimle olur. Çünkü gerçekten konsantrasyon çok zor oluyor. Trabzonspor gibi taraftarıyla bilinen bir camia içinde oynamak çok zor bir durum. Alışamadık yani.
Başka soru var mı arkadaşlar?
Uğurcan, e, ligdeki bu başlangıç sonrası bir teknik adam tartışması da yaşandı hafta içerisinde. Siz Eddie Newton'la neler konuştunuz bu maç öncesi ve e, bugün iki günlük aradan sonra yeniden çalışmalar başlayacak. E, Eddie Newton hakkında neler söylemek istersin?
Edi Hoca gerçekten çok iyi bir insan ve e, taktiği, bilgisi olduğunu düşünüyorum, inanıyorum. E, zaten çoğu zaman beni çağırıyor ve konuşuyoruz. E, hoca değişikliğiyle ilgili bir şey söylemem doğru olmaz. O yönetimimizin ve başkanımızın bileceği iş. E, biz saha içine odaklıyız. Bu durumu nasıl tersine çevireceğimize bakacağız. Çünkü e, dediğim gibi yeni bir takımız, adaptasyon süreci sancılı geçiyor. Ve daha çok erken yani bence. Daha çok erken, Ekim ayındayız. Daha çok önümüzde maçlar var. En kısa sürede toparlayıp Trabzonspor'u özlenilen günlerine döndüreceğiz. Geçen sene yaptıklarımız çünkü ortada. Benim diyeceklerim bu kadar.
Uğurcan, zaman zaman güncellenen en değerli futbolcular listesinde uzun zamandır sen ve Abdülkadir ilk, ilk iki sıradasın, sen birinci sıradasın. Bu sende nasıl bir duygu uyandırıyor? E, artı sende bir baskı oluşturuyor mu? Yani örneğin işte Başakşehir ya da Fenerbahçe ile oynayacağız, işte oynayacaksınız önümüzdeki hafta, hafta sonu. E, Altay var, bir Fenerbahçe'nin kalecisi. Dostluğunuz çok iyi olduğunu biliyoruz kalecilerle ama yani kıyaslama da yapılıyor kaleciler arasında. E, Bu kıyaslamalar ve en değerli oyuncu olarak listenin en başına yer alman sende nasıl bir duygu uyandırıyor?
Ya sadece Altay için değil, milli takımımız için zaten çok önemli bir durum. Türk milli takımı her zaman kaleciye ihtiyaç duymuştu. Bu dönemde de e, çok iyi kaleciler var gerçekten. Kıyaslanma konusu değil olay. Ben kendi e, performansımı nasıl geliştirebilirim, nasıl daha iyi olabilirim, nasıl milli takımıma, takımıma yardımcı olabilirim. Ben bunun düşüncesindeyim. E, en değerli oyuncu olmak da tabii bana gurur veriyor. Bu yaşta bu değere, Türkiye'nin en değerli oyuncusu olmak bana gerçekten gurur ve motivasyon kaynağı oluyor. Çok mutluyum yani bu konuda. İnşallah o değerimi korurum ve daha da arttırarak devam ederim.